Yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan çıkar bilinmez ama ben size tavuklar ve yumurtalarla ilgili önemli bir bilgi vermek istiyorum. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Toplumumuzda en çok tüketilen gıdalardan birisidir yumurta. Tam bir protein kaynağıdır. Ancak yumurta tüketirken en çok dikkat etmemiz gereken konulardan birisi yumurtaların organik olup olmaması. Peki tükettiğimiz yumurtaların organik olup olmadığını nereden anlayabiliriz? Geçtiğimiz yıllarda Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı tarafından yumurtaların kategorisini belirten kod kullanma konusunda bir düzenleme yapıldı ve yürürlüğe girdi. Bu düzenlemeye göre yumurtalar numaralandırma sistemiyle 4 temel gruba ayrıldı. Bu numaralandırma sistemine göre yumurta üzerindeki kodlar sıfırla başlıyorsa bu yumurtaların organik olduğunu, tavukların yaşadıkları alanın doğal olduğunu, aynı zamanda beslenme şekillerinde doğal ve organik olduğunu gösteriyor. Yumurtalar bir koduyla başlıyorsa bu kategorideki gezen tavukların beslenme şekillerinin organik olduğunu garantilemiyor. Yani bu kodla satılan yumurtalarda tavukların beslenme şekillerinin doğal içerikte olmayan, endüstriyel yemlerle de beslenen tavuklar olduğu anlamına geliyor. Eğer yumurtalar iki koduyla başlıyorsa tavukların kısıtlı bir alanda belirli bir düzeyde hareket ettiği, doğal ortamda ve çok fazla gezinemediği, yemlerin de doğal olmadığı anlamına geliyor. 3 koduyla başlayan yumurtalarda ise tavukların kafeslerde endüstriyel yöntemlerle yetiştirildiği, gezme alanlarının olmadığı anlamına geliyor. Tabi doğal olarak da bu kodlara göre kategorize edilen yumurtaların fiyatları da tavukların yetiştirilme yöntemi ve beslenme şekline göre değişiyor. Ayrıca bu kodlardan sonra gelen rakamların da ülke kodu, il trafik kodu, işletme numarası ve kümes numarası gibi bilgileri vermek amacıyla kullanıldığını, yumurtaların üretimiyle ilgili bilgilere doğru bir şekilde ulaşmamızı sağlayan kodlar olduğunu da belirtelim.